Zeynep'in Atölyesi kanalı herkese merhaba arkadaşlar, ben Zeynep ve bugün sizlerle birlikte minişlerimiz için 3 farklı kendin yap yapacağız. Bunların yapımları gerçekten çok basit ve çok kolay. Malzemeleri bulmak da aynı şekilde. O zaman hemen başlayalım. İlk olarak bir yoğurt kabıyla başlayalım. Şöyle bir kolonya şişesi vardı, minik bir kolonya şişesi. Onun bu sıpasını çıkardım arkadaşlar. Ve böyle bir afişten bir yoğurt markası yazısını çıkardım. Bunu alıyoruz ve buraya bant yardımıyla onun etiketiymiş gibi yapıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, yoğurt kabımız hazır. Aslında böyle hazır bir ürünmüş gibiydi. Sadece biz bir etiket yapıştırdık ve gerçekten bir yoğurt kabına çok benzedi. Netleşmedi ama olsun, siz anlamışsınızdır. Şimdi bir kutu kola yapacağız arkadaşlar. Bunun için size gerekli malzemeler 2 adet şu pillerden. Bu pilleri biliyorsunuzdur. Küçücük anahtarla takılan el fenerlerinde falan oluyorlar. Onları açıp pilleri alabilirsiniz. Daha sonra bu pille, yani şurasıyla aynı boyutta olan bir şey. Ben arkadaşlar bir rulo silgim vardı. Onu kestim. Ve de tabii ki de kolamızın markası olan böyle bir etiket. Şimdi hemen yapımına geçelim. Silikon tabancamızla silgimizin altına ve üstüne bu pilleri yapıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, yapıştırdık. Şu an ben de pek kola şişesine benzetemedim. Ama şimdi hemen etiketini yapıştırıyoruz ve kola şişesine benzeyeceğine eminim. Minişlere göre biraz büyük oldu ama yine de çok güzel oldu ve benzedi bence arkadaşlar. Bu şekilde. Sonra geldik üçüncü ve son ürüne. Son ürün için şu şekilde büyük bir bulaşık süngerinden istediğiniz kadar, ben 3 tane kullanacağım. Üçlü paket olsun diye. 3 adet bulaşık süngeri kesiyorsunuz minyatür bir şekilde. Daha sonra bandınızı alıyorsunuz ve bunları bunun üstüne yapıştırıyorsunuz. Yapıştırdım arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Yapıştırdıktan sonra üstüne bunun markası olan bir afiş yapıştırıyorsunuz yine. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere yapıştırdım. Bu arkadaşlar banttan yaptığımız için paketini isterseniz miniş videolarınızda açıp içinden alabilirsiniz. Yani minişlerle paket açılımı, alışveriş videosu falan çekerseniz açabileceğiniz güzel bir ürün olur. Evet arkadaşlar, bugün yaptığım ürünler bunlardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.